Bıraktığıma göre asla ve kata aşı olmayın. Olmayın arkadaşlar. Uçaklara bindirmesinler. Alışveriş merkezlerine sokmasınlar. Bakın. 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 Yemin ediyorum. Vallahi de billahi de tillahi de bir sene sonra, en geç bir sene sonra bu kararlarından vazgeçecekler ve aşı olanlardan özür dileyecekler. Ve evet, bakın bu bir slogan veya bu bir şaka değil. Yargılanacaklar. Aşıyı vuran zavallı sağlık memurları, hemşireler değil. Hekimler yargılanacak. Yok benim haberim yoktu. Ben devlet memuruydum. Sağlık Bakanlığı'ndan tamim geldi. Genelge geldi, emir geldi. Ben o yüzden ruhsatsız bir maddeyi insanlar üzerine uyguladım deme gibi bir lüksü yok hekimin. Yasa bu. Yasa bu. Özür diliyorum. Affetsinler beni. Ben 1983 yılında girdim tıp camiasına ve 90 yılından beri beyin omurilik cerrahisi şeyindeyim, ihtisasındayım. Ya arkadaş, benim bir tane hastam ölse ben mesleği bırakacak kadar bu mesleğe aşıktım. Dün çıkmışlar televizyona 3 tane hekim. Fazladan ölümden bahsediyorlar. Ne demek? Ne demek ya fazladan ölüm? Ne demek fazladan ölüm? Gözünüzü seveyim ya. Bir tane hastası öldüğü için kendisini dağa taşa vuran beyin cerrahı abileri tanıdım ben. Bir tane hastası kendi hatası nedeniyle öldüğü için. Siz nasıl böyle bir konuşmaya giriyorsunuz? Fazladan ölüm ne demek?